ZÂRİYAT Suresi Mekke'de nazil olmuştur. 60 ayettir değerli kardeşlerim. Kasemle yani and olsun diyerek başlayan Kur'an-ı Kerim'de 17 sure vardır. Bu surelerin ikincisidir Kur'an-ı Kerim'deki sırasına göre. Adını ilk ayet olan ve zariyati derven ayetindeki zariyattan almıştır değerli kardeşlerim. Rüzgarlara, bulutlara, gemilere ve meleklere andolsun diye başlar bu sure. Hazreti Peygamberimiz hakkında Kureyşliler, hatta Kur'an-ı Kerim hakkında Kureyşliler bir takım iddialar ortaya attıkları Hazreti Resulullah'a şair, Kur'an-ı Kerim'e şiir kitabı, kahinlik ve kehanetle Allah Resulü'nü Kureyşlilerin itham etmesi üzerine Allah Celle Celaluhu kahrolsun o koyu yalancılara, onlar koyu bir cehalet içinde kalmış gafillerdir diyerek devam eder ZÂRİYAT Suresi değerli kardeşlerim. Daha önceki surelerde de Hz. İbrahim Aleyhisselam'la eşi Sare'nin, İbrahim Aleyhisselam 99 yaşlarındayken, eşi 89 yaşındayken Allah'ın takdiri ile mucizevi bir olay olan İshak Aleyhisselam'ın doğumu da bu surede anlatılır değerli kardeşlerim. Meleklerin İbrahim Aleyhisselam'a bu müjdeyi getirdiğinde adeta İbrahim Aleyhisselam şaşırmış. Hatta bir ara yahu ben 100 yaşına merdiven dayamış, eşim 90 yaşlarında, olacak iş mi bu diye şaşkınlığını dile getirmiş olsa da işte bu mucizevi doğum kıssasını da anlatır ZÂRİYAT Suresi, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın doğum olayı.
ZÂRİYAT Suresi Ad kavminden, Semud kavminden, Musa ile Firavun'un kıssalarından da bahseder. İbret alalım diye değerli kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sürekli tebliğ ile uğraşan, kendini adeta paralayan, yoran, gecesini gündüzüne katan ama çoğundan cevap alamayan ve kendini adeta kınanacak bir durumda olduğunu hissetmesi üzerine Allah Celle Celaluhu ona sen tebliğini yaptın, artık onlara aldırma, davetime icabet etmediler diye üzülme der adeta Allah Celle Celaluhu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bu surede değerli kardeşlerim. Bu surede ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun ayeti de bu surede geçer. Peki manası nedir? Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım der Allahu Teala. Ben onlardan, insanlardan ve cinlerden rızık istemiyorum. Beni doyurmalarını da istemiyorum der bu sure değerli kardeşlerim. Sure فَلَيْلٌ لِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا مِنْ يَوْمِهِمُ الَّذ۪ي يُعَدُونَ. Başlarına gelecek acı günlerinden dolayı vay o kafirlerin haline diyerek biter değerli kardeşlerim. Rabbim Kur'an-ı Kerim'i anlamayı, anlayarak yaşamayı, yaşlanmayı, vakti geldiğinde de Allahu Teala'ya can emanetini imanı kamille teslim etmeyi cümlemize nasip.